Merhabalar herkese. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Ekin Akın, BİAS Mühendislik'te müşteri temsilcisi olarak çalışıyorum. Webinar öncesinde de BİAS ile ilgili sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. BİAS Mühendislik 97 yılında Ankara'da kurulmuş olup Ankara, İstanbul, İzmir ve Bursa'daki ofisleriyle müşterilerine hizmet vermektedir. Ankara'da bir üretim atölyemiz ve Gebze'de bir test merkezimiz bulunmaktadır. Mühendislik yazılımları satışı, teknik desteği ve eğitimleri verilmektedir. Mukavemet, dayanıklılık, NVH, mekanik sistem simülasyonu, araç dinamiği, CFD, optimizasyon ve akustik konularında da çözümler sunulmaktadır. BİAS Mühendislik bünyesinde test ve ölçüm sistemleri satışı yapılmaktadır. Strain gauge, ivme ölçer gibi sensörlerden veri toplama sistemleri, iklimlendirme kabinleri ve elektrodinamik sarsıcılara kadar geniş bir ürün portföyünü müşterilerinin hizmetine sunan BİAS, bu çözümleri kullanarak mühendislik hizmeti de vermektedir. Tüm bu hizmetlerin yanı sıra Gebze TOSB'da bulunan test merkezi ile de test hizmetlerinde müşterilerinin çözüm ortağı olmaktadır. BİAS ürün ve hizmetlerine dair detaylı bilgiye bias.com.tr adresinden ulaşabilir ya da info@bias.com.tr adresine mail atarak da sorularınıza en kısa sürede yanıt alabilirsiniz. Bugün sizler için MSC Apex ve MSC Nastran'da Önemli Yenilikler isimli webinar gerçekleştirilecek ve sunum Ömer Alan tarafından yapılacaktır. Sunum sırasında sorularınızı chat kısmından iletirseniz süremizin kalan kısmında sorularınızı yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. Webinarımızın kayıt altına alınacağını ve sonrasında da BİAS web sitesinden yayınlanacağının bilgisini vererek sözü Ömer Bey'e bırakıyorum.
Teşekkürler Ekin Hanım. Öncelikle ses ve görüntüde bir problem var mı öğrenebilir miyim?
Yok bir problem Ömer Bey.
Teşekkür ederim. Merhabalar, ben Ömer Alan. Bir yıldır BİAS Mühendislik'te yapısal analiz mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün Nastran ve Apex programlarında son 1-1,5 yılda yapılan önemli yenilikler ve geliştirmelerden bahsedeceğim. İki farklı sunum şeklinde ilerleyecek iki program için soruları sunumlardan sonra alacağım. Öncelikle MSC Nastran'daki yenilikler ve geliştirmelerden bahsedeceğiz. Sunumu hazırlarken Nastran 2021.1 versiyonundan başladık. Bu versiyondan günümüze kadar olan önemli gelişmeleri aktaracağım. 2021.1 versiyonunda öncelikle geliştirmeler olarak MUMPS desteğinin Nastran'a tanıtılmasını sayabiliriz. MUMPS açılımı slaytta mevcut. Bir iteratif çözücüdür. Çalışma prensibi olarak RAM gereksinimlerini hesaplama düğümlerine dağıtır. Büyük ve kompleks modellerde performansı arttırır. Burada bir performans artışı söz konusu. Bu artışı temsil etmek için örnek bir analizden grafikler alınmıştır.
Burada mouse'la gösterdiğim grafikte Nastran'ın bir önceki versiyonu olan 2021.0 versiyonuyla burada bahsedilen versiyonu olan 2021.1 versiyonu kıyaslaması mevcuttur. Mavi renkte olan eski versiyon, yeşil renkte olan yeni versiyon. Burada görüldüğü üzere %47'lik bir solver time verim artışı, total time'da da %34'lük bir verim artışından, analiz zamanının azalmasından bahsedebiliriz. İkinci bir gelişme olarak CA-Fatigue Nastran'a entegre edilmiştir ve yorulma analizlerinde Nastran'ın standart çözücüsü CA-Fatigue olmuştur. Burada yine maddenin yanındaki grafikte yıllar içinde Nastran'da bu fatigue analizlerinde gerçekleşen performans artışını ve analiz zamandaki düşüşü grafiklerle gösterilmiştir. Hali hazırda geliştirilmekte olan bu program en son burada bahsedilen sürümle beraber CA-Fatigue programının imkanlarından da faydalanmıştır ve yüzdelik olarak önemli bir ölçüde geliştirilmiştir. Analiz süreleri düşürülmüştür. Yine aynı versiyonda başka bir madde olarak Nonlinear Contact Separation Check işlemi geliştirilerek SOL400 analizi hızlandırılmıştır. Bu işlem CPEC kartıyla aktif ediliyor. Bahsedilen bu CPEC kartının da kullanımı BDF dosyasında veya Nastran arayüzündeki yeri ve kullanımı buradaki tabloda gösterildiği gibidir. BC para kartının içine eklenir ve değer olarak 1 veya 0 değeri girilerek aktif veya deaktif edilebilir. Buradaki yine hızlandırılmış olmasının bir yansımasını tabloda görebiliriz. Yine örnek bir analizden aktif olan ve olmayan sonuçlar alınmıştır. Aktif edildiği zaman iterasyon sayısındaki düşüş yaklaşık %10, %15'lik bir düşüş var. Yine analiz süresinde de aynı ölçüde bir düşüş mevcut. Bununla beraber separation sayısında da bir artış söz konusu. Bir diğer madde olarak Real Coupled modlar ağır akışkanların yakıt, su ve benzeri gibi titreşimlerinin dış akustiğini modelleyebilecek şekilde geliştirilmiştir.
Bir sonraki versiyon olan 2021.2 versiyonunda gelen özelliklerden bahsedeceğim. Kompozit malzemelerin offset kullanılmış yüzeyi üzerinden yapılan kontak tanımlamaları geliştirilmiştir. Buradaki geliştirmeyi sembolize etmek amacıyla örnek bir çalışma görselleri mevcut. Ve bu görsellerde aynı model üzerinde bir kontak tespiti testi uygulanmış. Bir önceki versiyon olan 2021.1'de bir nodların kontak tanımına dahil edilmesi durumu burada görünmüyor. Aynı zamanda bunu da belirtmeliyim ki bu modellemede bir offset kullanılmış. Güncel versiyonda ise, yani şu an anlattığım versiyonda kontak kullanılmış nodların da burada kontak tanımına dahil edildiğini görebiliyoruz. Diğer maddeye geçiyorum. Nastran'ın kullanmakta olduğu ACMS çözücüsü artık akışkan özellikli eleman modelleri üzerinde de özdeğer analizleri yapabilmektedir. Nastran'ın farklı çözücülerle co-simulation imkanını desteklemek için yeni BDF girdileri geliştirilmiştir. Buradaki söz konusu olan BDF girdilerini şu şekilde parantez içine sıraladım. Bunların kullanımı ve bunlarla ilgili ayrıntılı bilgi için de Nastran'ın dokümanlarından Quick Reference Guide'a başvurabilirsiniz. Aynı sürümden devam ediyorum. Frekans cevap analizleri performansları geliştirilmiştir. Büyük modellerde analiz sürelerinde %50'ye varan düşüşler sağlanabilmektedir. Yine örnek bir analizden bir grafik sunacağım size. Bir analiz modelinde frekans cevap analizlerinin süreleri kıyaslanmış ve şu an anlatılan versiyonla bir önceki versiyon arasındaki fark net bir şekilde görülmektedir. Hatta bu çalışmada %50'den de fazla bir düşüş sağlanmaktadır. Sol 400'de analiz süresinin çoğunu oluşturabilen kuvvet ve stiffness elementin etkisinin hesaplanması, matris oluşturma aşamasında paralel senkronizasyonun azaltılmasıyla hızlanmıştır. Bu kapsamda yine burada matris oluşturma işlemlerinin harcadığı süre bir önceki versiyon ve şu an anlatılan versiyonda kıyaslanmıştır. Dediğim gibi bu işlem analiz zamanının çoğunu teşkil edebileceği için buradaki bir düşüş analiz süresindeki düşüşü de aynı oranda, yani yaklaşık aynı oranda etkileyebilir.
CAE Fatigue arayüzü geliştirilmiştir. Ve buradaki geliştirmeden kasıt bir önceki versiyonda burada ilk 7 hane kullanımı mevcutken anlatılan sürümde 8. ve 9. hanelerde eklenmiştir. Bu şekilde daha ayrıntılı bir kullanıma sahiptir. Bu geliştirmeler yansıda listelenen şekilde geliştirmelerdir. Fakat özetleyecek olursam hotspot işlemlerinde bir geliştirme olmuştur. Nastran 2021.3 versiyonuna geçtim. Bu versiyonda en göze çarpan özelliklerden bir tanesi NVH tasarımı için önemli olan Dynamic Stiffness çıktısı artık alınabilmektedir. Bunu case control çıktısına, case control kısmına yazdığımız DY stiff kartıyla kontrol edebiliyoruz. Ve bu kart kullanıldığı zaman Dynamic Stiffness çıktısı alabiliyoruz. Burada görsel üzerinden örnek bir analiz modeli üzerinden Dynamic Stiffness çıktısı alınmıştır. Bu grafikte Nastran tarafından oluşturulmuştur. Relative Displacement çıktısı alınabilmektedir. Relative Displacement'ta aslında kasıtın ne olduğu şurada basit bir formülle açıklanmıştır. Yine aynı versiyonda NEF performansı geliştirilmiştir. NEF, CAE Fatigue'den önce Nastran'ın içine gömülü olan çözücülerden biridir. Aynı şekilde fatigue analizi yapmaktadır. NEF'in performansının geliştirilmesi CAE Fatigue'in time domain algoritmalarının içerilmesiyle ve SOL 112 analizinin hızlandırılmasıyla gerçekleştirilmiştir. Buradaki performans artışını temsil etmek için yine örnek bir çalışmadan SOL 112 analizi NEF solver ile yapılmıştır. Buradaki bir önceki versiyonla şu an anlatılan versiyon arasındaki zaman farkı göze çarpıyor. Yaklaşık yine %50'lik bir zamandan verim kazanılmıştır. Model içinde yapılan kontak tespiti işlemleri geliştirilmiştir. Resultant Contact Force çıktısı alınabilmektedir. Burada bu geliştirmeyi, burada kontak tespiti geliştirmesini şu görselle açıklayabilirim. Modellerimiz bunlar. Bir önceki versiyonda bir kontak işlemi yaptığımız zaman köşe node'ların kontak içine alınmadığını görüyoruz. Fakat buradaki geliştirme ile burada köşe node'larında kontak içine dahil edildiğini görüyoruz.
Yine aynı versiyonda Flexible Glue Contact geliştirmesi olmuştur. Bu geliştirme glue contact bölgelerine bir esneklik katsayısı atar. Bu şekilde bağlayıcıların normal ve eksenel yöndeki katılığı modellenebilmektedir. Bu geliştirmeyi Patran arayüzüyle bir örneğini koydum. Burada Application Panel'ın içindeki Property kısmından düzenleyebiliyoruz. Burada stress stiffness tabloları mevcuttur. Bu stress stiffness tablolarını doldurarak glue contact bölgelerinde bir esneklik katsayısı sağlayabiliriz. Analiz esnasında üst ve alt işlemler aktifken tüm işlemler SMP sayısı kadar çekirdek kullanır. Alt işlemler aktif değilken üst işlemler DMP çarpı SMP sayısı kadar çekirdek kullanır. Fakat bu durum her zaman sağlanamamaktadır. Bazı durumlarda tekrar SMP sayısına SMP sayısı kadar çekirdek kullanımı olabiliyordu. Burada geliştirilmiş versiyonla bu durumun her zaman sağlanacağı garantilenmiştir. Glue kontak bölgelerinde sürtünme kuvveti ve sürtünme stresi çıktısı alınabilmektedir. Bu çıktıyı glue out kartıyla düzenliyoruz. Ekrandaki görselde de yine glue out kartının nerede ve nasıl kullanılacağı aktarılmıştır. Burada yine BC para kartına dahil olarak kullanıyoruz. Buradaki kartı yazdıktan sonra diğerini 0 veya 1 olarak girebiliyoruz. Bu kartı aktif ettiğimiz zaman aşağıdaki tabloda görülebileceği üzere sürtünme kuvveti ve sürtünme stresinin çıktısını bu şekilde alabiliyoruz. Nastran 2021.4 versiyonuna geldik. Bu versiyonda uzay çalışmaları için Nastran, Actran ortak iş akışı geliştirilmiştir. Bu iş akışı VM Space başlığı altında geliştirilmiştir. Burada tabloda gördüğümüz üzere Nastran'ın üstlendiği işler ve Actran'ın üstlendiği işler listelenmiştir ve kendi aralarında döngüsel bir iş akışı geliştirilmiştir. Dynamic Stiffness hassasiyeti ve optimizasyon seçenekleri geliştirildi. Frekans cevap analizi ile Sol 200 modülü birlikte kullanılabilir hale getirilmiştir. Yine bu da DY Stiff kartıyla kontrol edilen bir süreçtir, bir işlemdir. DY Stiff kartının da ayrıntılı kullanımı için Quick Reference Guide'ı öneriyorum.
Yine 2021.4 versiyonunda yeni çıkan Bolt 1 kartıyla civata ve ön gerilme yükleri kolay bir şekilde modellenmektedir. Sunumun geri kalan kısmını da buradan bahsedeceğim. Fakat Bolt 1 kartının çok kolay bir kullanımı vardır. Bolt olarak modellemek istediğimiz elemanların listesine bu kartın altına girdiğimiz zaman ön gerilme yükünü eklemek için sadece bir değer girmemiz yeterli olacak. Dediğim gibi bu Bolt 1 kartıyla da ilgili konuşacağız. Sadece 2021.4 versiyonunda bu Bolt 1 kartı sadece 3 boyutlu elemanlar üzerinden yaratılabilen bir karttı. Onu da ayrıntısını vereyim. 2021.1 versiyonunda tanıtılan MUMPS desteği geliştirilmiş ve hızlandırılmıştır. Burada Relaxed Pivoting ve GPU Acceleration noktasında geliştirmeler olmuş ve analiz süresi düşürülmüştür. Nastran 2022.1 versiyonunda gelen özellikler. Nastran, COSIM analizi, lokal koordinat sistemi dönüşümü ve termal yük desteği gibi özelliklerle iş akışı yönünden desteklenmiştir. Automated Component Model Synthesis yani ACMS kullanımında donanım veya işletim sistemi değişikliğine bağlı özdeğer hesaplamalarındaki farklar minimize edilmiştir. Nastran'ın 2022.1 versiyonunda Windows sistemlerinde DMP desteklenmektedir. Bu geliştirme birden fazla CPU'dan yararlanan MUMPS çalışmalarında da destek olmaktadır. Nastran 2022.2 versiyonunda gelen özellikler. Öncelikle açıkçası en göze çarpan olarak düşündüğüm HDF5 sonuç dosyasının geliştirilmesi var. Önceki versiyonlarda HDF5 dosyasının i8 formatı isminde bir format kullanıyorlardı. Bu geliştirilmiş versiyonda da i4 formatı yaratıldı. i8 formatı solda görünen grafikte, i4 formatı da sağda görünen grafikte. Bu grafiği de bu dosyaların okunma hızı olarak değerlendirebiliriz. i8 grafiğine baktığımız zaman farklı sıkıştırılma metotları kullanarak bir kıyaslama yapılmıştır. Burada CPU time ve elapsed time ayrı ayrı gösterilmiştir. Yine aynı örnek analizde i4 formatına baktığımız zaman gözle görülür bir düşüş gözlemleyebiliriz.
Bu görsellerde de yine aynı örnek analizde iki format için karşılaştırmalı olarak dosya boyutu kıyaslaması yapılmıştır. Yine aynı şekilde birçok farklı sıkıştırma metoduyla bu kıyaslama yapıldığı zaman genel olarak i4 formatındaki H5 dosyalarının daha az alan kapladığını görebiliyoruz. Önceki sürümlerde external süper elementler modül içeren sonlu elemanlar ağlarında kullanılmamaktaydı. Bu kısıtlamanın önüne geçebilmek için external modül konsepti geliştirilmiştir. External modül kullanılan modellerde external süper elementler kullanılmaktadır. Modül, böyle basitçe bir açıklayayım bu terimleri. Modül, bir sonlu elemanlar ağının başka bir ağ içine bir veya birden fazla kere çağrılmasıyla oluşur. Modül kendisinin simetriği veya ötelenmiş hali olarak da çağrılabilir. Node, element, property gibi kartların ID numaralarında bir çakışma gerçekleşmez. Hani burada bir offset de kullanılmaz. Sadece bu noktada bir hata alınamayacağını belirtmek istiyorum. Burada external süper elementten bahsederken de zaten süper element konseptine biraz aşinayız. Bunun farkını şu şekilde görsellerle açıklamak istedim. Burada süper elemanlar mevcut. Aynı model içerisinde belirli bir bölgeyi baz alarak bunların ikizlerini üretebiliyoruz. Yani external süper elementte herhangi bir bölgeyi baz alma gibi bir durum, bu duruma ihtiyacımız yok. Sadece onu temsil ettiğimiz elemanlara gerekli katılık matrisini girdiğimiz zaman ihtiyacımız olan bütün modellemeyi yapmış bulunuyoruz. 2021.4 versiyonda geliştirilen civata tanımlamaları, bu Bolt 1 kartından bahsetmiştik. 3 boyutlu elemanlar için kullanılabilirdi. Bu sürümde gelen güncellemelerle 2 boyutlu ve 1 boyutlu elemanlar için de uygulanabilir hale getirilmiştir. Burada form hanesinde birden fazla seçeneğimiz mevcut fakat buradaki örnek tabloda simple form olan form 0 alınmıştır. Simple form'da bolt'u oluşturan elemanların bu şekilde yani E1, E2, E3 şeklinde ki boşluklara eleman ID'lerini girilmesi oradaki bolt tanımlamasının yapılması için yeterli olacaktır. Nastran'daki yenilikler sunumum bu şekildeydi. Şimdi Apex sunumuna başlayacağım.
Apex sunumuna başlarken sunumu 2021.2.1 versiyonundan itibaren hazırladığımızı söylemek isterim. Öncelikle bu versiyonda en dikkat çekici özellik olarak yük tanımlamalarında bir geliştirme olmuştur. Traction load ve lug load yükleri Apex'e dahil edilmiştir. Burada traction load lokal eksen yönlerine göre basınç yükünün tanımlanmasını sağlar. Ayrıca birim alana düşen toplam yük de tanımlanabilmektedir. Lug load ise eğrisel yüzeyler kenarlar üzerinden değişken yayılı yük tanımlamalarını yapabilir. Yine bu versiyonda analiz koordinat sistemi değiştirme özelliği gelmiştir. Şurada arayüzden Assign Coordinate System komutuyla buradaki analizin koordinat sistemini değiştirebiliriz. MSC Patran'da çok kullanılan, MSC Patran'dan aklımıza gelen gruplandırma işlemleri artık bu versiyonla beraber Apex'te de tanıtılmıştır. Şu görselde gösterildiği üzere istediğimiz artık entity'leri, ister eleman olsun ister geometri olsun, istediğimiz grupları alıp istediğimiz gibi çağırabiliyoruz. Post Process bölümünde Plot Target Tool komutu ile tepki kuvvetinin vektörel olarak gösterimi sağlanmaktadır. Apex'in 2021.3 versiyonunda parçalı modeller BDF olarak export veya import edilebilmektedir. Örneğin bir malzeme BDF'i kullanacağız. Bu malzeme BDF'ini parçalı olarak import alabiliriz ve kendi modelimize uygulayabiliriz. P-Comp malzeme özelliği ile kompozit malzemeler import, export edilebilmektedir. İki boyutlu eleman malzeme özellikleri aracı geliştirilmiştir. İçerisinde 3 opsiyon bulunmaktadır. Buradaki arayüzde şöyle mouse'la gösterdiğim arayüz. Bunlar Shell, Simple, Shell ve Shear Panel opsiyonlarıdır. Bu opsiyonların kullanımı için de Apex'in dokümanlarında ayrıntılı bir şekilde yer verilmiştir. Orayı tavsiye ederim. Pre senaryo ve post senaryoda makro çalıştırabilme özelliği de gelmiştir. 2021.4 versiyonda gelen özellikler, nonlinear senaryo ve step araçları eklenmiştir. Ne nonlinear olarak elastik, plastik malzeme, kontak tanımlamaları ve post process'te bunları inceleme özellikleri eklenmiş. 0.5'ten büyük Poisson oranı olan MAT8 malzemeleri de desteklenmektedir.
İzotropik malzemelere shear modulus özelliği eklenmiştir. Post process'te cutting planes özelliği eklenmiştir. Bu şekilde özel olarak ilgilenmek istediğimiz alanları daha ayrıntılı bir şekilde inceleyebiliyoruz. Apex 2022.1 versiyonunda gelen özellikler: Hex Meshing performansı geliştirilmiştir. Burada bu geliştirmeyi temsil etmek amacıyla şu şekilde bir görsel kullanılmıştır. Burada geometri üzerine oluşan çizikler bizim performansımızı bir şekilde etkilemiyor ve bütünlüğünü koruyacak şekilde hex meshleyebiliyoruz buraları. Nonlinear Solver için 3 boyutlu bolt modelleme desteklenmektedir. Burada Nastran sunumunda bahsettiğim 3D Bolt veya Bolt 1 kartından bahsediyorum. Burada da aynı işlem mevcut ve aslında Apex'te şu kadar kolay bir işlem. Sadece buradaki 3D Bolt seçeneğine tıklayıp istediğimiz elemanları seçiyoruz ve biz BDF çıktısı aldığımız zaman da Bolt 1 kartıyla bu çıktı alınmış oluyor. BDF içinde PID tanımlamaları korunarak import export edilebilmektedir. Bu geliştirme şu işe yarayacak. Biz herhangi bir şekilde BDF import aldığımız zaman veya export aldığımız zaman property bazlı body yaratma işlemimiz otomatik olarak gerçekleştirebilecektir. <clears throat> CFast özelliğiyle fastener bağlantılarının eleman moduyla oluşturulması sağlanmıştır. Shell elemanlara lineer anizotropik malzeme özelliği eklenmiştir. Geometrisi olmayan mesh üzerindeki kompozit bölgeleri bağımlı geometri veya faceted geometri üzerinden ayrı ayrı oluşturulabilir. Burada da Geometry from Mesh arayüzü aktif. Bu arayüzden istediğimiz tercihlerle kolay bir şekilde bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. 2022.2 versiyonunda gelen özelliklerden bahsedeceğim. Project komutu Sketch modundayken noktalar ve nodlar içinde uygulanabilir hale getirilmiştir. Spring ve Damper elemanlar için post-process ekranı desteklenmiştir. Post-process'te bu elemanları ayrıca görebiliyoruz, inceleyebiliyoruz. Nastran çözücüsü Apex arayüzünde daha geniş seçenekler içeren bir yapıda entegre edilmiştir. Burada şu kısmı göstermek istiyorum. Burada Option kısmında artık Nastran Solver Settings penceresi aktif. Burada da istediğimiz girdileri, istediğimiz seçenekleri girebiliyoruz.
Apex sunumum da bu kadardı. Artık sorusu olan varsa alabilirim.
Teşekkürler sunum için Ömer Bey. Sorularınız varsa şu an chat üzerinden alabiliriz. Biraz bekleyebiliriz sorular için.
Yani o zaman şeyde asgari ücret olarak devam edelim şeklinde. Değil mi?
Şu an için soru yok sanıyorum. Daha sonra aklınıza gelebilecek sorular olursa destek@bias.com.tr adresine her zaman mail atabilirsiniz. Bu webinarın kaydına ve daha önce gerçekleştirdiğimiz webinarlara da web sitemiz bias.com.tr üzerinden ulaşabilirsiniz. Bugün gerçekleştirilen webinarın kaydı en kısa sürede web sitemize yüklenecektir. Webinarımıza katılım sağladığınız için teşekkür eder. Herkese iyi günler dilerim.